Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Halit Akçatepe, tam adıyla Mustafa Halit Akçatepe, namı diğer Güdük Necmi. 1938 yılında İstanbul'da dünyaya gelir. Babası Sıtkı Akçatepe, Hababam Sınıfı film serisinde oğlu ile birlikte çalışmıştır ve öğretmen Paşa Nuri karakterini canlandırmıştır. Annesi Leman Akçatepe Türk sineması oyuncularındandır. İlk filmini 1943'te 5 yaşındayken çeker. 1972'de Tatlı Dillim filmiyle şöhreti yakalar. 1975'te Hababam Sınıfı filmindeki Güdük Necmi karakteriyle Türk sinemasının mihenk taşlarından biri haline gelir. İşte anne Leman Akçatepe, baba Sıtkı Akçatepe ve oğul Halit Akçatepe burada yatmaktadırlar.